Goethe'nin 3000 yıllık geçmişin hesabını yapamayan insan günübirlik yaşayan insandır. Sözü sonrasında insanoğlunun kendisine sorması gereken sorular arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A. Biz gerçekten biliyor muyuz tarihimizi? Gösterilir. B. Geçmişi öğrenmeden geleceği planlayabilir miyiz? Gösterilebilir. C. Geleceğe yön verebilmek için geçmişi bilmek gerekmez mi? Gösterilebilir. D. Ağacın köküne su dökmeden meyve almak mümkün müdür? Özellikle tarihte olan olayları bilerek yapılan yanlışların tekrar edilmemesi, kazanılan başarıların hangi uygulamalarla başarıldığının öğrenilmesi ağaca su vermeyle doğrudan ilgilidir. Bu da gösterilir. Geleceği planlamadan geçmişe gitmenin imkanı var mıdır? Geçmişi bilmeden geleceği planlamak mümkün değildir. Gösterilemez. Bu yüzden cevap seçeneği E diyoruz. İbn Fadlan'ın seyahatnamesinde Bulgarlar için buğday ve arpa bol olmasına rağmen en çok darı ve at eti yerler. Bir kimse bir şey ekse onu kendisi için hasat eder, hükümdarın bundan hissesi yoktur. Yalnız her ev senede bir kez hükümdara bir samur kürk verir. Hükümdar askerlerini herhangi bir yere akın yapmak için gönderir ve askerleri ganimet elde ederse bundan muayyen bir hisse alır. Ayrıca hükümdar ata seyissiz biner ve ülke sokaklarını yanında muhafız bulunmadan gezerdi. Bilgilerine yer verilmiştir. Bu seyahatnameye göre Bulgarlarla ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? İbni Fadlan seyahatnamesinde İtil Bulgarlarından bahsedilmektedir. Yani Kama Bulgarları. Bunlar İslamiyet'i kabul eden Bulgar Türkleridir. Bugünkü Tatarların atalarıdır. Kazan şehri daha çok bunların yaşadığı bölgedir ve İbni Fadlan bunlardan bahsetmektedir. İbni Fadlan da Abbasi halifesinin gönderdiği elçi heyeti içerisinde bulunan bir kişidir. Bu seyahatnameye göre Bulgarlarla ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? 1. Ganimet ekonomisinin uygulandığı. Evet, savaşlardan elde edilen ganimetlerden bahsedilmiştir. 2. Ticaretin önemsenmediği. Yani ticaretin önemsenip önemsenmediği ile ilgili herhangi bir bilgi yok. 3. Ülkede güvenlik sorunun olmadığı. Neden? Çünkü hükümdar yanında koruması olmadan serbestçe, korkusuzca, güven içerisinde şehirlerin sokaklarından gezmektedir ve bu yüzden bize istenen cevap 1 ve 3'ün yer aldığı D seçeneği doğru cevap diyoruz.
1878 yılında toplanan Berlin Kongresi'ne bir heyet gönderen Ermeni Kilisesi, Erzurum, Van ve Diyarbakır'da Ermeni nüfusunun Türk nüfusundan kalabalık olduğunu gösteren sahte bir rapor sunmuştur. Ancak İngilizlerin Ermeni nüfusunun fazla olmadığını ve Ermenilerin dağınık yaşadıklarını açıklaması ile Ermeni istekleri kabul görmemiştir. İngiltere'nin bu tutumunun amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Evet, İngiltere normalde kendi kontrolünde Doğu Anadolu'da Kilikya bölgesinde bir Ermeni devleti kurulmasını isterken 1878 yani 93 Harbi'nde Ermeniler üzerindeki etkinliği azaldığı için, Ermeniler daha çok Rusların politikalarına hizmet ettiği için Ermenileri desteklemekten vazgeçmiştir. İngiltere'nin bu tutumunun hangilerine yönelik olduğu söylenebilir. Ona bakalım. 1. Rusya'nın Doğu Anadolu üzerinden Akdeniz'e inmesini engellemek. Evet, biraz önce söyledik. Doğru. 2. Rusya'ya bağlı bir Ermenistan kurmak. Hayır, İngilizler buna şiddetle karşılar. 3. Osmanlı Devleti ile ittifak yapmak. Yani İngiltere'nin böyle bir düşüncesi yok. Osmanlı Devleti'nin ne kadar çok toprak koparım, imtiyaz koparım onun derdindedir İngilizler. Ve bizden istenen cevap birinci öncüldeki Rusya'nın Doğu Anadolu üzerindeki Akdeniz'e inmesini engellemek. Yani cevap seçeneği yalnız birin yer aldığı A seçeneği diyoruz. Ayça öğretmen Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında egemen olduğu coğrafyalara gezi düzenlemek için bir gezi planı hazırlamıştır. Ayça öğretmenin planında yer alan aşağıdaki yerlerden hangisi konunun kapsamının dışına çıkıldığının kanıtıdır? Evet, burada kısaca Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında ele geçirdiği yerlerden bahsediyor. Evet, Edirne 1. Murat döneminde, Bursa Orhan Bey döneminde, İstanbul Fatih döneminde, Manisa 2. Çelebi Mehmet döneminde, çünkü Saruhanoğulları'nın Osmanlı'ya katılmasıyla Manisa'da Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Balıkesir de Osmanlı'ya bağlanan ilk şehirlerdendir. Yani o da Orhan Bey döneminde Karesoğulları'nın Osmanlı'ya katılmasıyla önce Bursa sonra Balıkesir Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Ve bu yüzden Ayça öğretmenin gezi düzenleyeceği yerler arasında İstanbul yoktur. Neden? Çünkü Ayça öğretmen kuruluş yıllarında Osmanlı hakimiyetinde olan yerlere, yani Edirne'ye, Bursa'ya, Balıkesir'e ve Manisa'ya gezi düzenlerken İstanbul yanlış olmuş. Çünkü İstanbul yükselme devrinde Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilen bir şehirdir. Cevap C diyoruz. Harp Komisyonu'nun kararlarını Atatürk'e anlattığım günü dün gibi hatırlıyorum. Komisyonda Osmanlıcadaki yabancı kelimelerin bütün söyleyiş özelliklerine göre harfler ve işaretler aramakta direnen arkadaşlarla biz Türkçeciler arasında görüş ayrılığı vardı. Biz Türkçe kelimelerde olmayan harf ve işaretleri istemiyorduk. Böylece dilde kalacak yabancı kelimelerin de gitgide söyleniş hassasiyetlerini kaybederek Türkçeleşmesini sağlamak istiyorduk.
Bu ifadelerin Atatürk'ün aşağıdaki ilkelerinden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir? Evet, Türkçe kelimeler, Türkçe kelimeler türetmek, Türkçe'ye uygun olmayan, Türk diline uygun olmayan harf ve işaretlerin çıkartılması, Türk kültürünün geliştirilmesi, Türkçenin geliştirilmesi, Türk Dil Kurumu, Türk Dil Komisyonu, bunların hepsi Harf Komisyonu'nun kurulması Atatürk'ün milliyetçiliği ilkesiyle doğrudan ilgilidir ve bu yüzden cevap seçeneği A diyoruz.